Evet değerli dostlar. Tekrar canlı yayındayız. Neredeyiz? Şu anda Tozla'dan indim. Abana sahil yoluna. Abana merkeze doğru gidiyorum. Şu anda Abana fabrikasının önünden geçiyorum. Niye söylüyorum? <laughs> Neresi olduğunu anlayamazsınız, o yüzden söylüyorum. Şu yağan kar görüyor musunuz arkadaşlar? Eksi dört derece Abana'da. Evet. Göz gözü görmüyor. Araba geliyor diye şeyleri kapadım. Ledleri kapadım. Çünkü şu anda Abana Meslek Yüksekokulu'nun önünden geçiyorum. Harmason Mezarlığı'nın oradan. Abana ilçe merkezine doğru yavaş yavaş geliyoruz. Göz gözü görmüyor. Koparıya şart olsun. Yine duayı biraz fazla kaçırdık herhalde. Evet arkadaşlar. Karla beraber geldim. Karla beraber gideceğim inşallah. Yarın Abbas yolcu. Bu akşam son akşamım. Yarın sabahtan yollara düşerim. Artık devamı İstanbul'da olacak ama ben karı Abana'ya sahile getirdim. Gerisi sizde. Şuraya bak, göz gözü görmüyor. Şunu kapatalım çünkü arabanın gözlerini alıyor. Ben daha güzel gözüksün diye yaktım. Oy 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 oy. Evet, Abana ilçe merkezine giriyoruz. Yoğun kar yağışı altında. Birden geldi. Felaket geldi. Artık Tozla'dan ayrıldım.
Eşyalarımı yükledim. Yarın sabah yolculuğa hazırım. Bu akşam annemlerde, babamlarda misafir olacağım. Sabah kahvaltı yapıp yola çıkacağım. İnşallah. Bir Abana merkeze bir dalalım bakalım. Ortalık karıştı. Pazar çarşı karıştı arkadaşlar. Evet. Evet, Abana ilçe merkezine yürüyorum ama göz gözü görmüyor. Oy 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 oy. Burada biraz canlı yayına devam edelim. Gelmişken hemen arabayı çekelim. Müsait bir yere. Karar veremedin ne gideceksin arkadaş. Evet arkadaşlar. Her zamanki yerime çekeyim ben. Şöyle. Ondan sonra şu muhteşem güzel kar yağışında Abana'dan şöyle bir görüntüler alalım. Evet. Park. Stop. Okey. Hemen çıkıyoruz abi. Anahtarımızı unutmayalım arabada. Heh. Oy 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 oy. Arkadaşlar. Heh, bağlandık. Saat kaç bu arada? Saat yirmi elli beş. Evet, Abana. Bu niye böyle? Önüne şey mi geldi bunun ya? Bir saniye. Öbür ekran. Ohohoho. Islandı halde. Şöyle sileyim abi. Bakalım. Heh, biraz düzeldi herhalde. Evet. Göz gözü görmüyor. Abana'da merkezde. Herkes çekilmiş bir tarafa. Arkadaşlar.
İki dakikada bembeyaz olduk. Kardan adam olduk. Of. Evet, hem sohbet edelim mi gezelim. Şu anda yorumları okuyamıyorum. Çünkü kardan bir şey görmüyorum. Evet arkadaşlar. Son gecem. Güzel bir tatil oldu benim için. Doya doya her şeyi yaptım. Yarın sabah yolcuyum. Bu akşam Abana'da misafirim. Annemde babamda kalacağım bu akşam. Yarın sabah kahvaltı yaptıktan sonra da İstanbul. Karın devamı nerede? İstanbul'da Aydos Tepesi'ne devam edeceğiz. Çok güzel yağıyor. Harika yağıyor. Karı getirdik mi? Getirdik. Hem de güzel geldi. Çok güzel yağıyor. Oy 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 oy. Harika. Evet, şimdi yorumlara bakabilirim. Maşallah iyi macera yapıyorum demiş Murat Koç. Eyvallah kardeşim. Murat Koç hadi ya demiş. Ne hadi ya dedin? Nevzat Bostancı Abana. Sevdiğim bir ilçe. Teşekkürler. Şimdi benim nerede olduğumu merak eden dostlar hemen Facebook'a giriyor abi. Hop! Barış! Sen misin lan? Oğlum karda kimse gözükmüyor ki. Allah! Kim kim diyorum bu diyorum. <laughs> Barış Taner Soydan. <laughs> Abi harbiden var ya, iki dakikada kardan adam olduk. Ben de böyle Abana yazısının önünde size canlı yapayım dedim. Tabii arada şöyle dönelim. Hep de aynı yere olmasın. Evet. Nasıl? Muhteşem bir atmosfer var Abana'da değil mi? Arkadaşlar. Harika. Ha, tatil bitti ya ondan hadi ya hadi. Baba. <laughs> Cezam Muhammed'i bulurlar dedim. En son kovacaklar beni buradan. Yeter artık ya. Nil kardeşim Allah razı olsun. Hayırlı yolculuklar. Abi yolun açık olsun demiş. Görüşemedik inşallah bir dahaki sefere. Murat Başar iyi akşamlar demiş. Sağ ol arkadaşım.
Emine ablam demiş, Emine Gür. İyi yolculuklar oğlum demiş. Ellerinden öpüyorum ablayım. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Senin mi benim mi?
Evet.
Telefonu açıyorum daha çok iyi oluyor.
Oho, iz, izleyenleri görüyorum arka plandan ha. Arkadaşlar. Doktor Serhat Türkmen. Selamlar. Hayırlı akşamlar abi demiş. Eyvallah kardeşim. Abi telefon aşağı yukarı kaymıyor la. Dondu ha. Şşş. Vallahi. Hani şöyle <laughs> Murat Koç gülüp gülüp duruyor. Abi bu ne? Şş, bak işte bak kendime çevireceğim. Bak abi bak şimdi bak Allah aşkına. Nerede bu ya? <laughs> Oy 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 oy. Abi. Ya. Şş, biraz doğayı fazla mı kaçırdık? Ne yaptık abi arkadaş? Tamam yağsın dedik de. Bu ne ya? Süper. Şimdi ne tarafa gidelim diyorum. Burası en güzel yer burası ya. Tam çarşının merkezi. Işıklar da var. Kar da muhteşem. Oy oy oy. Coştu coştu coştu. Koparıyor temelli. Harika. Bak. En güzel yer bence burası değil mi arkadaşlar? He? Abana yazısının önünde. Oy oy oy. Şimdi biraz üşüyeyim. Şöyle bunun peşine bir salep içeyim ben. Bir kendime geleyim. Paylaşamadığım videolar var. Bugün esas video var ya arkadaşlar, bak, o videoyu kaçırmayın. Bugün Yakabaşı köyüne gittik. Muhtar Şener Kaya'yla, benim arabayla köyün mahalle aralarında arabayla e, hem yolu açtık benim jiple, hem oradaki köyde yaşayan insanlara ekmek dağıttık. Çok güzel çekimler oldu ama hazırlayıp paylaşamadım. Çünkü eşyaları falan hazırladım, hazırladım. Bak o, o videoyu kaçırmayın. O video aynı zamanda YouTube'a da girecek. Çok güzel bir şey oldu, video oldu. Yani nerede dozerden giremedi yerlere girdim Düldül'den. Abi şöyle bakıyorum şimdi ama ya. Köşe manavın başındaki manav açık. O da kapatır yakında. Şurada Rüyam Kafe açık, birkaç kişi var orada. Evren Pastanesi'nin işi yanıyor. Diğerleri kapatmış.
Abi. Ha. Belediyenin altındaki kafe açık. Eczane işi, eczane açık. Yiğit süpermarket açık. Aktan büfe açık. Fikret abi bakıyor camdan duru. Şöyle biraz gezelim bakalım. <laughs> Demek öyle diyorsun ha? Vay. Kumrular geliyor, kumrular. Kumruları dinledim, süsü verdiler. Ha, canlı yayında böyle yakalasın işte ha. Hadi bakalım el sallayın. Süper bak, harika oldu. Hatıra oldu bu. Oo Aykut'um bak. Demese bu, bu da tanımayacağız. Aykut. Herkes seni bir görsün şöyle canlı yayında. El salla, görüşmek üzere, Allah'a emanet. <laughs> Oo süper. Tamam bu kadar bize yeter. iki üç kişi yeter ya, değil mi? Her taraf kapatmış abi. Ne olacak karda kışı kıyamette? Sedat. Sen daha eve gitmedin mi oğlum? Yeni mi gidiyorsun? Hayır, nereden geliyorsun? Ha, kahveden geliyorsun. He. O da iyiymiş, güzel. Biz de mahalle muhtarı bir hesap soruyoruz. <laughs> Evet, şuradaki manav açık. Abi. Çarşı pazar karıştı burada, ben sana söyleyeyim. Aa, süper yağıyor, süper. Şimdi burada olmanızı isterdim arkadaşlar. Birisi cama mı? Yok, şey koymuş. Fikret abi camdan bakıyor. <laughs> Hadi git evine, evine git. <laughs> Kolay gelsin. Abi. Zeynep. Abi kimse belli olmuyor ki akşam akşam. <laughs> Vallahi. Bak, tanıyan aşk olsun. <laughs> İyi akşamlar. Oo, iyi akşamlar. Yani sadece ben değilim. Deli. Bak. Komegene. Burada bir kafa varmış. Şöyle gezelim bakalım ya. Allah Allah. Değil mi? Evet, Abana taksi hazır bekliyor. Oo Ömer abi. <laughs> Sen, ya var ya. Kimseye tanımıyorum karda. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Oo Hakan Bey. Hakan gel bakalım buraya Hakan. Abi süper yağıyor ya. Yok öyle bir şey. Ne haber Hakan? Oy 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 oy. Evet, Merkez Kıraathanesi.
Bak şimdi bak bak bak. Nezih Bey arıyor ama Nezih nerede acaba? Nezih.
Mustafa hoş geldin.
Oo, ekibe bak ekibe. İlhan Şengör. <laughs> Oo, baba ne haber ya? Canlı yayındasınız, bütün dünya izliyor. Oh! Dur bir dakika, bir dakika dur, sakin ol lan, dur lan. <laughs> Ya bir dur. Abi. Arkadaşlar saldırıya uğruyorum burada. <laughs> Cemil ne haber? <laughs> O bembeyaz olmuş saçlar. <laughs> Of. Hoş bulduk kardeşim benim. Of. Abi hep bomba. Süper ya. <laughs> Adamın keyfini bozmayalım ya. Şöyle. Bu yeni taktik e, kar topuyla dışarı çağırma. <laughs> Camları vuruyorsun.
Camları vuruyoruz abi.
Bak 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 bak. Hadi. Beraber yürüyoruz Abana. Buradaki kahve de açık. E ne yapacak millet bu? Karda işte biz de gençliğimizde böyle yapardık abi. Gidecek başka yer olmayınca. Süper yağıyor süper. Tamam. Bizim arabadan fazla uzaklaştık. Evet, kartopu savaşları başladı. Ben neredeyim burada? Aman aman aman. Abi. Bu karın altında bu telefon nasıl da hala böyle çalışıyor ben merak ediyorum. Şu anda telefon karlar içerisinde. E telefonda bir canı var ya bu. Batarya bitmiş zaten. Telefonun bataryasını değiştireceğim, hemen bitiyor. Bu kadar yirmi dört saat telefon kullanırsan batarya mı dayanır? Evet. Çarşıya geldik. Bakalım. Oy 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 süper ya, oy süper süper. Vay Arda. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ersan. Sağ ol, sana ne haber? <laughs> E, kapatmamışsınız. Ne? Ha, son final. Tamam. <laughs> Zaten başka fazla dükkan yok. <laughs> Hadi bakalım. Oh. Abi. Yine en güzel yer burası. <laughs> Burada daha güzel yer. Evet. Yapacağım. Yeter. Bu kadar size enerji yeter. Artık bir ay gider bu. Evet. Arkadaşlar.
Ulan şimdi size gözlüğümü göstereceğim. Son halini. Arkadaşlar. <laughs> Nasıl gözlüğün son hali? Şimdi ben bunu göz... Nasıl? Yakını göremiyorum arkadaşlar. Gözlüğü takmam lazım. O yüzden yorumları sonra okuyacağım. Hep bomba. Evet. Bak şimdi geldim. iki dakikada ne var? Hadi son bir döneyim şöyle. Of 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 of. Süper süper süper. Evet, final. Herkese Batı Karadeniz'in incisi Abana'dan, doğduğum, büyüdüğüm ilçemden selamlar, saygılar. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.